Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İzzet Emmim, Kenan, İzzet Emmim'in oğlu Özcan, Mehmet Emin, Rıdvan, Şükrü, Murat ile bir oyun oynayacağız. Bu oyun İzzet Emmim'in aklına geldi.
Evet.
Askerde çok oynuyorlarmış arkadaşlar.
Evet.
Kibriti bardağın içine atma oyunu. Biz de bunu bir turnuva haline getirelim dedik. Elimizde bir bir, dört dört, üç üç, iki iki rakamları olan toplam sekiz tane kağıt var. Bu sekiz kağıdı atacağım. Herkes bir tane alacak. Örnek veriyorum İzzet Emmi. bir bir rakip oldunuz. Bu maçın, sizin maçın kazananı iki iki ile oynayacak. üç dördün kazananları da arasında oynayacak. En son final oynanacak.
Tamam.
Anladınız mı sistemi?
Anladım.
Yani maç şöyle: on atış on atış. Biraz seri olsun.
On.
on atış verelim. onda sıfır yaptın, onda bir yaptın, Özcan kazanır.
Tamam.
Anladınız.
Anladım.
Evet, videomuz başlıyor arkadaşlar.
Başladık.
Başladı.
<clears throat>
Rıdvan az bir şey işi var, gelecek.
Baş.
Herkes bir tane alsın. Tamam, bu, bu da Rıdvan'la bana kaldı. Masadaki Rıdvan'ın.
Allah kahretsin.
İnşallah İzzet Emmi çıkar bana.
Üç.
İki.
İyi var İzzet Emmi'yle.
üç. üç.
Bir kim?
Bir
üç kim lan? Ha, Rıdvan'la beniz.
İzzet Emmi. İki.
Babam, babam ağırlıklı çek.
iki İzzet Emir'le sen.
İki İzzet Emmi ile Mehmet Emin oynayacak.
Dört.
Ben de
Dörtle e, Kenan'la ben oynayacağım.
Bir.
bir, bir,
Bir.
İlk maç.
Murat'la ben. Üç kim oğlum, konuşsana lan.
İzzet Emmi, seni bu tarafa alalım.
<laughs> Yendik yendik.
Nasıl yendik?
İzzet Emmi, bu tarafa alalım seni.
Ben takımız ya.
Niye?
Yeneriz hepsini.
Rıdvan'la şey oynuyor ilk maçı.
Birle bir mi?
Murat.
Biz başlasaydık.
Lan bu takım değil lan.
E, ikisin.
Rakip olduk lan seninle.
Bundan sonraki maç senin.
Ha, birinci. Rakip olduk.
Ha.
Birle bir mi rakip?
He he.
Evet. Rıdvan başlıyor arkadaşlar.
Şöyle göster.
Rıdvan atabilecek mi
Kaç atacak?
on kere.
bakacağız.
Çok zıpladı ha İzzet Emmi.
Kameranın önünden geçmiyor.
Bir.
Gördün mü?
Kameranın önünden geç.
Bir.
birde sıfır, ikide sıfır, devam et.
İki. Üçte sıfır.
üçte sıfır.
Ne o bu?
Sistemi değiştirdim. Sistemi değiştirdim. beş atış, beş atış yok.
Bir o bir o.
Beş atış tamam.
üçte sıfır at.
Abi ben rahat, onu o yüzden rahat atıyordum.
Dur, ta tam başa dönelim.
O zaman baştan alalım.
Ben atmıyorum, Murat atsın.
Başa dönelim. <laughs> beş atış.
Sen de üç tane prova yap da hak geçmez.
Aynen.
Çok uzak ama belki.
Ortalayacağız.
Aynı aynı.
Ortası var.
Heh.
Bunlar prova ha.
Murat'a ben el verdim, o atacak.
Anladınız değil mi İzzet Emmi? beş atış sen yapacaksın. beş atış karşı. Bir daha beş atış, beş atış, beş
İstediğim gibi vurabilirim.
He.
atış, beş
Evet.
Ne roşete mi kalacak?
atış. Galip gelen lider.
Oo!
Yolu buldum. Yolu buldum. Saygılısın değil mi?
Ama kötü bir haberimiz var.
Prova prova. Prova.
Provaydı.
Saygılıyım değil mi? Ama güzel düştü ha.
Provaydı, provaydı.
Provaydı.
Allah kahretsin.
O nasıl bir şey?
Vallahi füze gibi attı lan.
O neydi lan öyle?
Sukut füzesi gibi lan.
O aynısından bir de yapabilirsen çok süper olur.
Hadi
Aa
Tamam, provaydı,
be.
Tamam,
başlıyoruz.
bir tane daha var prova.
prova.
üç oldu.
Bitti, bitti.
Birini soktuk.
Öne getir, öne getir, öne getir.
Başta da soktuk.
Arkadaşlar prova bitti. beş atış Rıdvan yapacak, beş atış Murat. Ardından beş beş devam edecek. iki sıfır öne geçerse beşli setlerde direkt Rıdvan kazanmış oluyor. Üçüncü seti oynamıyor.
İkimiz hiç atamazsak atana kadar devam.
Ya üç,
Yeah.
Son bir uzar.
üç elde de beş tane de atın bir zahmet bir tane.
Atamazsa birer birer uzar.
Atıyorum.
Aynen, birer birer uzar. birde sıfır.
Yeteneksiz.
Bir tane daha atayım da dur hizaya geldim.
beşte sıfır.
Rıdvan tam bir yeteneksizmişsin be.
beşte sıfır.
Oha Murat hiza miza alıyor.
Oo, <laughs> iyi vuruyor.
Elini tahtaya vur da göreyim ben seni.
Havan top.
Why you never said you felt that way? And guess you're trying
beşte sıfır.
Oo, birer uzamalı.
Şimdi e, devam ediyoruz. Yani şey, birer el değil, beş tane atacaksın, devam.
Arkadaşlar yeni video yayınlandı.
birde sıfır.
fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade
beşte sıfır. Arkadaşlar Rıdvan üç hakkında da beşte sıfır yaptı. iki hakkında beşte sıfır yaptı. Bir tane atarsan maçı kazanıyorsun.
Yoksa ikisi de kaybediyor.
birde sıfır. Yok, kay kaybetmiyor.
Abi nasıl?
Seri atışlara dönüyoruz.
Kimse atamıyor.
<laughs>
Salla. Niye saymıyorum ben bir şey mi yaptım?
fade away.
beşte sıfır seri atışlara.
As you fade away.
Siz atamayacağınız anlaşıldı. Yok abi.
Buna birbirine pas atıyor.
Bence direkt eleyek size.
Evet, siz eğlendiniz abi, kalkın.
Bu iyi.
Abi bu video bitmeyecek.
İki, iki kişi de buradan çıkamaz.
Yo yo dur dur.
Abi daha birinci kimse çıkamıyor.
Siz ikiniz de eğlendiniz abi, kalkın. Kalkın, kalkın.
Dur dur, İzzet Emmi yolu bulduk.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Bence size fark etmeyecek ama gene de siz bilirsiniz.
<laughs> Boyu yetişmiyor bize. <laughs>
Abi git mutfaktan kovayı getir.
En son
Leğen getir, leğen getirsene
O ma mavi değil
Leğen
leğen.
mi?
getir leğen.
Leğen getirsene Mehmet Emin.
Maçta uyandım. En son leğene gidecekmiş.
Leğeni getir hele bir.
İstemeden skeç çektim.
Aa giriyordu giriyordu dur.
En son leğene doğru gideceğiz.
Daha buraya yetişmiyor lan.
Şey Murat şey.
Dur, bir hakkım var.
Elendim çok şükür.
Bir
Atacak. Sokamazsın.
Eğlendim çok şükür.
Bak öylesine atacak girecek ha.
<laughs> Getir getir.
Kurtulduk vallahi kurtulduk.
Sıra.
Arkadaşlar
Yo yo.
İyi
Bir lan
Rıdvan bir,
iyi iyi getir.
şaka.
Murat sıfır.
Tamam, kalk. Kalk, kalk,
Vallahi kurtuldum.
Bizde bizde ödüllü çağ kebabı yok ama.
lütfen tamam. Bakın.
İzzet Emmi bardakla mı oynuyor bununla mı?
Tamam.
At at bunu at.
Bence bu olsun daha iyi.
Bu mu olsun?
Ben İzzet.
Tamam hadi devamı bununla olsun.
Bizde ödüllü kibrit yarışması.
Ama çok yüksek ya.
Bir şey olmaz, yapacağım şey yok.
Bir şey yok.
Giriş kartı verildi.
Evet.
Ben hiç atamıyorum.
Giriş kartı.
Hey!
Tamam.
Atamıyor.
Bravo İzzet Emmi.
İzzet Emmi ile Mehmet Emin oynuyor. birde sıfır. ikide sıfır.
İzzet Emmi yenilme ha, sen tecrübesin.
üçte sıfır. İzzet Emmi normalde askerde çok oynamış.
Çok yüksek ya.
dörtte bir.
Oo.
Mehmet Emin elendi. <laughs>
Bravo.
Ha atma lan.
Bravo da
Atacak.
Yo yo otur otur.
Şaka yaptık ya.
dörtte bir. beşte iki.
Oo.
İzzet Emmi tamam. Burada beşte iki.
Yapamam baba yapamam.
Sandalyeyi çekip de yap. Bak bak bak.
Yapamam deyip bir de atıyor da.
Oo.
He.
Öyle yapacaksan sandalyeden çık.
birde sıfır.
Dik gidecek.
üçte sıfır. Bunu atamazsan İzzet Emmi kazanıyor.
Gazali.
Atar atar.
dörtte sıfır.
İşte bak direkten döndü.
İzzet Emmi bir sıfır önde. Seriye devam. İzzet Emmi bu seriyi de alırsan iki sıfırla direkt e, yarı finale çıkıyorsun. ikide bir. İzzet Emmi askerde çok oynamış.
Yapıyor.
beşte iki, gene beşte iki.
Allah helal olsun.
Ver Mehmet Emin'e.
Yenildi.
Mehmet Emin. Bu el üç tane attın attın atamadın kaybediyorsun, eleniyorsun.
Üç tane atman lazım.
Oo.
birde sıfır.
Oo. Oo.
ikide sıfır. üçte sıfır. Bunu da
Kendine
Nazar değdi ya
atamazsan gitti.
kibrit gitti abi, gitti.
çocuğa.
İzzet Emmi iki, Mehmet Emin sıfır.
Hah.
birde sıfır. üçte sıfır. beşte sıfır. birde sıfır. ikide sıfır.
Şükrücüğüm bir atasözü var da söylemek istemiyorum.
üçte sıfır.
İşte bu.
Devam etmene gerek yok bu seriye. Diğerlerine geçiyoruz. Şükrü bir sıfır önde.
E tabi buradan
Kamera çekiyor muydu lan?
Ha şey mi, bir bardağım mı?
sana çekmiyormuş.
Çekmemiş, evet evet yenildi.
Aynen pardon. birde sıfır.
Bak baş parmakla atın diyorlar.
Baş parmak mı?
He.
Şöyle. Niye bu yasak mı?
Baş parmağın hangisi usta? He.
Şu.
Şu ucuna tık diye hızlı vur.
Ha şöyle.
ikide sıfır.
Ha.
Bak baş parmakla denedi artık.
Geç oldu ama. Geç oldu ha, tamam.
Şöyle.
üçte sıfır. dörtte sıfır. beşte sıfır.
Antrenör <laughs> İzzet Emmi.
Şükrü.
İki seri.
Bu beşte sıfır yaparsanız üçüncü parta geçiyoruz.
Bir tane.
Sete yani üçüncü sete geçiyoruz.
Ben bir tane atarsam kazanıyor muyum?
Bir tane atarsan bitiyor. iki sıfır yenmiş oluyorum.
Hile var mı?
iki sıfır.
Herkes diyor hile yapıyor.
Evet.
Sert kaya denk geleceksin hayırdır, burada ben varım.
Aha.
birde sıfır.
Biz de gazla çalışmıyoruz değil mi? Gaza gelmeyiz.
Öyle mi?
ikide sıfır. üçte sıfır.
Yine değiyor ya.
<laughs> Olduğu yerde havaya kalkıyor, geri düşüyor.
Kenan Ahmet'in oraya doğru. Şuradan.
üçte sıfır. dörtte mi? dörtte sıfır. beşte sıfır.
Ha, hileni al.
birde sıfır.
Sen birden yap ha.
Yaparken. Bu
dörtte sıfır.
Hadi girecek.
sefer girecek.
Hadi be.
Hadi be, beşte sıfır. sıfır sıfır devam.
İşi çözdüm ben.
İkinci beşliğe geçtik.
birde sıfır.
Aha.
Aha.
ikide sıfır.
Ulan ulan.
O ne lan?
üçte sıfır. dörtte sıfır.
<laughs> Aynı yere düşüyor.
Tam aldığı yere gidiyor, anlamadım ki. Tüh be.
beşte sıfır. Bence bizim maç da uzayacak.
Çırak ustayı geçermiş. Geçmezse de o meslek ölürmüş.
birde sıfır.
Ölürmüş evet.
Siz ikiniz de atamıyorsunuz değil mi?
He.
ikide sıfır.
Ama şeyden Harun'dan ümitliyim.
üçte sıfır. beşte sıfır devam. <laughs> Bu oyun da uzayacak Rıdvan Gül'ün oyunu gibi. birde sıfır.
Build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just
Aa.
Oley be.
dörtte sıfır az kalsın eleniyor. <laughs>
the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well,
Atan kazanıyor.
Ödül on bin lira arkadaşlar.
Evet, atan kazanıyor.
no, you'll never be the same.
Ödül on bin lira. <laughs> Kanalı kapatırım valla.
Control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.
O ne lan?
Kenan Ahmet mi?
Usta, usta, Usta.
Usta.
İşte.
<laughs> Cüsseye değil bu, bileğe bakar bileğe.
Elendik.
Şimdi kim kimle eşleşecek?
Şimdi Rıdvan'la İzzet Emmi karşı karşıya geliyor arkadaşlar.
Rıdvan, İzzet Emmi.
Şöyle yapıyoruz.
Yenen finalde. Bu sefer beş atmayak, karşılıklı atak.
Hah.
üç olan kazanır.
E tamam. Yok.
Yok tek.
Beş atışta kim ne fazla atarsa o kazanıyor. Beş.
Tamam, tek bir yer.
Beş, bir.
Tamam bir el. Ondan sonra seri atış.
Bir.
Tamam.
Aynen daha iyi.
Usta.
birde sıfır.
birde sıfır. Hadi beşte sıfır İzzet Emmi.
Bir de sıfır.
ikide bir.
İki, ikide bir büyük ustadan.
Güzel. His.
üçte bir.
Bak adam biliyor gireceğini
dörtte iki.
Dörtte iki.
kendi biliyor.
Adam beşte iki tane
Biliyor, biliyor.
Ama ben hissederek atıyorum.
atıyor abi.
Siz öyle atmıyor musunuz?
Büyük usta İzzet Emmi.
Yok. Bak ya.
Aa beşte üç.
Oo. Beşte üç.
Ulan hiç mi olmaz şimdi dört tane atarsın.
Bir.
birde sıfır. üç tane attın İzzet Emmi. Direkt buraya üç yazıyorum.
Oho!
ikide sıfır.
Abi girse ne olacak?
Öptü geçti keferim.
üçte sıfır.
Elendi. Elendi.
dörtte sıfır.
Evet.
Fight is fight, finale doğru gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar isteğimiz İzzet Emmi ile finalde karşılaşmak.
İzzet Emmi finalin adı sensin zaten. Yeni
İsteğim kanal sahibi olarak finalde karşılaşmak istiyorum açıkçası.
Başla.
<laughs>
Şükrü ikide sıfır.
Kara, Garezin bana mıydı la Şükrü?
üçte sıfır.
Aha.
Aaaa!
Sen niye seviniyorsun?
Sana
Sana mı veriyorsun?
Sen mi? Olsun.
Sen eğleniyorsun.
<laughs> Kanal sahibiyim. Giren her şeyi de sevmem lazım. Bir an önce bitmesi lazım değil mi?
<laughs> Bir an önce bitsin diye.
<laughs> otuz dakika oldu. Kim izleyecek bu videoyu? <laughs>
Aa iki.
Aa ben elendim.
Abi biz de askerde oynamıştık bunu.
Alıştık artık atmasına.
Sen atamadın.
Şükrü alıştık artık atmana.
Uğraşma, kalk kalk. Şimdi bu da
Bir de sıfır.
birde sıfır.
bu da üç tane atıyor mu bak işin tadına?
ikide sıfır.
Giriş ücreti yok arkadaşlar.
Oo!
üçte bir.
Oho, usta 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 ne oluyor usta?
Bir tane atarsam uzar.
Evet.
beşte iki yapmıştım.
Atamadım, kalk.
Dur son emmi.
Son.
Aa!
Maç devam ediyor.
Usta ne oluyor usta?
Evet.
Maç devam ediyor.
Seri atışlar.
Çıkmadık
İki iki.
Seri atışlar.
candan ümit kesilmezmiş.
Tek tek mi? Tek tek mi?
Tek tek.
Evet.
Şu an iki iki.
Ben inanıyorum.
Arkadaşlar yenen, bu maçın yeneni İzzet Emmi ile final oynuyor.
Evet, finalde benimle karşılaşacak.
<laughs> Evet.
Çok zor bir rakip.
Nasıl bir cüsse istersin değil mi?
Aynen.
Normal, obezit.
Fark etmez benim için.
Hemen hemen aynı. Ne
Pek.
İkiniz de kayıp,
farkı ya?
Herkesinki kadar.
ikiniz de kayıp balık Memo gibisiniz. Fark etmiyor benim için.
<laughs> Ama ben gelirsem yenilirsin işte.
Bilmiyorum işte.
Hadi.
Bak ya.
<laughs>
Aa.
Hisseden adam.
Aynen.
Evet.
Abi yaşayarak yapacaksın işi, böyle yaşayarak yapacaksın.
Tamam bitti adam bak.
<laughs> Fasolu geldi.
Bitti.
Oraya bir bir yazmanızı istiyorum.
<laughs> Yenildim. Yenildim.
Evet arkadaşlar.
Büyük final.
Tamam neyse.
Herkesi bekliyorum, herkesi.
Büyük final geliyor arkadaşlar.
Şükrü ile İzzet Emmi final.
Büyük final.
Şükrü ile İzzet Emmi karşı karşıya.
Evet, beni destekleyin anacığım.
Destekliyoruz.
Bu turda da aynı şekilde beş atış, beş atış, sonra seri atışlar.
Keşke, keşke
Azdan az, çoktan çok gider emmi.
bu laftan sonra keşke bu kibrit oyunu değil de tokatla bayıltma oyunu olsaydı Şükrü'ye bir tane patlatmıştık.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Finalimiz başlıyor. Fair play örnekleri sergileniyor şu anda masada.
Buyur emmi.
Yo yo es.
Şu bir.
<laughs> Burada kısa bir araya gireceğim.
İyi.
Kimi destekliyorsun abi? Kim olsun?
İzzet emmi.
Kim olsun?
İzledin mi?
Kenan biliyor ben kazanacağım.
Şu
Teşekkür ederim.
Ben İzzet Emmi.
ama çok kötü gidiyor.
Sen?
Gönlümüz İzzet Emmi'den yana.
Babamdan tabii ki de.
<laughs>
<laughs>
İzledin mi diyor?
Babasını desteklemedi, dedesini destekledi İzzet Emmi dedi.
Eyvallah, teşekkür. At at hadi. İkide bir.
Oo.
İkide mi üçte mi?
Oo.
İkide bir.
İkide bir.
Üçte bir.
Üçte bir.
Üçte bir. Bundan sonraki hepsi girerse.
Hadi abi seri satranç oynamıyoruz ha.
Şş, abi sus ya. Dikkatimi dağıtıyorum.
Oo, dörtte iki.
Oo, İzzet Emmi bu dişli ha.
Dörtte iki. Oo, he, zor.
<laughs>
Final arkadaşlar, final.
Ben he, Şükrü hep beşte iki yapıyor.
Yo yo Spor Real Madrid.
Yarışmada bana gelin. Yarışmada her şeyde ben güçlüyüm, niye biliyor musun?
Niye?
Ne yapacağımı biliyorum.
Hissederek oynuyorsun.
Teşekkürler.
Evet, evet.
Tamam tamam hadi.
Kolada da öyleydim.
Yeni videoya hazır
<laughs>
Şükrü beşte iki yapıyor.
arkadaşlar bu arada, yeni videoya.
Valla Tuz Spor Real Madrid'i yenecek.
Dörtte iki mi şimdi?
İzzet abi.
Beşte üç yapamadı hiç.
İzzet Emmi korkmaya başladı.
İzzet mi sen Real Madrid'sin ya.
Oo, beşte üç.
Abi nasıl oynuyorum ben ya?
Oo! Finale yakışır bir oyun.
Lan bu kimse bana o demiyor.
Ben destekledim seni ha.
Ulan bana Şükrü çıktığında devin sevindim.
He.
En zayıf rakip bana geldi diye.
Abi İzzet emmi. İzzet emmi senden ne bekliyorum biliyor musun? Üçte üç yapıp Şükrü'yü <laughs> Şükrü'nün surat ifadesini bekliyorum.
He.
Finale yakışır bir oyun arkadaşlar. Beşte üç yaptı. Şimdi İzzet Emmi'ye bakıyoruz.
Üçte üç.
Baba sakin.
Adamlar para bastı ha, iddiaları yaptı.
Birde bir.
Abi bir de e, kamera arkasından şunu istiyorum hadi.
Bir de bir.
İkide iki.
Oo.
Bence dikkati dağılır.
Dikkatli davran.
Olmasın mı? Tamam.
Dikkati dağılır.
Ha.
Sessizlik lütfen.
He olduğunda alkışlayın.
Sessizlik.
Hadi.
Aa.
İkide bir. Oo!
Üçte iki arkadaşlar.
İzzet Emmi bir tane daha atarsan olay çözülüyor.
Ha, üçte iki.
Ne oluyor sonra?
Yo, beraber oluyor bir tane atarsa.
Beraber oluyor ha.
Kaçta kaç?
Üçte iki.
Üçte iki bir tane daha atman lazım iki atıştan.
Üçte iki.
Dörtte üç. Bunu atarsa kazanıyor.
Bunu atarsan? <laughs>
Dur sallama masayı.
İzzet Emmi bu
Aa.
Bak, bak, bak her türlü hile dönüyor.
finale yakışır, finale yakışır. Finale yakışır hadi.
Abi ne hilesi dur ya.
Masayı sallama.
Sakin baba, sakin.
This way, I really hope that you choose to
Oo,
Oley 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 oley.
stay through all the pain.
Şampiyon.
Şampiyon yine.
Tell me what's wrong and why you never said.
Oley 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 oley. Şampiyon Doberman, Doberman hoş geldin.
Arkadaşlar Arkadaşlar İzzet Emmi e, yaptığımız yarışın galibi.
O değil de. O değil de. Ya abi.
Günün galibi.
<laughs>
Öpüyorum hepinizi.
Abi çok
Harun
E, ilk
umutluydum ya.
kardeşimin.
ilk e, rövanşta Murat'ı bir yok pardon Mehmet Emin'i iki sıfırla geçti.
Lord teşekkürler.
Ondan sonraki oyunda Rıdvan'ı üç sıfırla geçti. Son oyunda ise Şükrü'yü kıran kırana geçen mücadelede dört üç yendi
Başaramadık abi.
Heh.
ve günün galibi İzzet Emmi oldu arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.